Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, İngiltere Rusya'ya resmen savaş ilan etti. İngiltere'de askerlere çağrı yapıldı. Rusya ile savaşa hazır olun denildi. Rusya-Ukrayna arasındaki savaş devam ederken İngiltere'de askerlere savaşa hazır olun çağrısı yapıldı. İngiltere'ye ait Kraliyet Deniz Piyadeleri hali hazırda Kiev'deki Büyükelçilik binasında konuşlanmış durumda. İngiltere ordusunda en kıdemli subaylardan biri olarak gösterilen Paul Carney, ülkenin en önemli askeri dergilerinden biri Soldier'da yazdığı makalede İngiliz askerlerinin Rusya ile muhtemel bir savaşa hazır olması gerektiğini kaydetti. Sevdiklerini bu savaşa dair hazırlamalarını belirten Carney, "Dünya değişti ve yeni gerçeklere hazırlıklı olmalıyız" ifadelerini kullandı. İngiltere'ye ait Kraliyet Deniz Piyadeleri Kiev'deki Büyükelçilik binasında konuşlu durumdayken binlerce Ukraynalı asker de İngiliz topraklarında askeri eğitim alıyor. İngiliz ordusuna ait üst düzey bir yetkili olan Paul Carney ifadeleriyle resmen dünya gündemine bomba gibi oturdu. İngiltere askerlerine çağrı yaptı. Rusya ile savaşa hazır olun dedi. Rusya-Ukrayna arasındaki savaş gün geçtikçe şiddetini artırarak devam ediyor. Batıdansa Ukrayna'ya yardım talepleri gidiyor. İngiltere'de askerlere savaşa hazır olun çağrısı yapıldı. Kıymetli izleyenler, Batı'dan Ukrayna'ya büyük yardımlar giderken Türkiye'de Ukrayna'dan yardımlarını esirgemiyor. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde Ukrayna'nın Lviv kentinde Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile bir araya gelmiş ve görüşmenin ardından Zelenski Erdoğan'a ve Türkiye'ye minnettar olduklarını söylemişti.